Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar, iddaalıyım kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizlerdeyiz. Dünkü kuponum kazanmıştır. Güzel bir kupondu. Günün bahisi. Ee, yani aslında böyle kuponların kazanmama ihtimali yok. Ama gel gelelim dediğim gibi e, ülke maçlarından sonra biraz futbolcularda tökezleme oluyor. Ve buna göre bahis almanızı sizlere tavsiye ediyorum. Tekrar ediyorum, sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buna göre bahis alın. Kendinizi yıpratmayın. Yani ligler bir hafta sonra daha da iyi olacak. Görmüş olduğunuz gibi Fenerbahçe e, lige iyi başladı. iki buçuk üç buçuk üstü bitti. Hatta dört buçuk üstü bitti. E, Hatay karşılaşmasında aslında Fenerbahçe'nin ben puan kaybetmesini beklemiyordum ama açık konuşmak gerekirse de maçın e, bu kadar e, Fenerbahçe ligine değil de yani Hatay'ın da dahil olma ihtimalini yüksek görüyorum ama olmadı tabii. Galatasaray Beşiktaş derbisine gelirsek de Beşiktaş'ın da e, yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar, resmen kırmızı kart, sarı kart yemeye çıkmışlar gibiydi. Galatasaray'da da öyle ciddi bir hava yoktu. İnşallah e, yani salı günü de Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar güzel işler çıkartır. Bugün üç tane kuponumuz var. Bir tanesi Trabzon Alanya karşılaşma iki buçuk üst bekliyorum. Trabzon kendi evinde en az iki gol atma ihtimali yüksek. Alanya'nın da buna cevap vermesini bekliyorum. Şimdi Trabzon'a ev sahibine bir buçuk üstü tahminine girme ihtimalim de vardı ama gel gelelim buna cesaret edemedim arkadaşlar. Çünkü Alanyaspor'un da ne yapacağı belli olmaz. Onların da puana ihtiyacı var. Trabzon'un da ne yapacağı hiç belli olmaz ama bol gollü geçme ihtimalini yüksek görüyorum. E, Red Star karşılaşmasında arkadaşlar ev sahibi e, favori ve de e, yani kendi evinde bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır gibi rakamlarla yenme ihtimali yüksek görüyorum. Tottenham'da aynı şekilde arkadaşlar Fulham'a en az iki gol. Hatta e, yani maçın skoru iki iki, üç iki bile bitme ihtimali yüksek görüyorum ama Tottenham'ın ev sahibine bir buçuk üstü ihtimali var. iki buçuk üstlerine gelirsek arkadaşlar günün öne çıkan Emmen karşı, Helmond karşılaşması ve Dover karşılaşmalarında üçlü kombin olarak iki buçuk üstü tercih ettim. İkisi de bomba gibi kupon arkadaşlar, bilginiz olsun. Umarım kazanırız. Umarım kazanan gene biz oluruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.